Merhaba dostlar. Fibonacci araçlarını toplam 4 video ile güzelce anlattık. Peki bu araçları ne tür stratejiler için kullanacağız? Biraz da bunlardan bahsedelim. Önceki videoda sorduğumuz soruyla başlayalım. Sorumuz şuydu. Ben bir formasyonu kullanacağım. Bu bir trend kanalı da olabilir, bir harmonik kalıp da olabilir. Hiç fark etmez. Bu yapıyı onaylamak için zamansal onay almak istiyorum. Hangi aralığı kullanmam gerekir? Geçen videoda bunun üstünde epey durduk. Eğer izlemediyseniz mutlaka o videoya göz atın. Doğru cevabımız buradaki mavi aralık olmalıydı. Yani 0.618 ile 1.618'in arası olmalıydı. Doğru cevap veren arkadaşları tebrik ediyorum. İlk tekniğimiz Fibonacci ile destek ve direnç noktalarını belirlemek. Hatırlarsınız ki Borsa İstanbul 30 grafiğinde Fibonacci düzeltme aracıyla olası düzeltme noktalarını hesaplamıştık. Bu da demek oluyor ki bu seviyeler destek olarak çalışabilir ve düzeltme hareketini tam bu noktada sonlandırabilir. Hemen tekrardan gösterelim. Fibonacci düzeltme aracımızı alıyoruz. Eğer kontrol tuşuna basılı tutarsanız mıknatıs tuşu aktifleşir ve çok daha rahat seçim yapabilirsiniz. Buradaki dibi işaretliyorum. Ardından hareketin bittiği yer olan bu tepeyi de işaretliyorum ve bırakıyorum. Görmeniz açısından bu çizgiyi biraz sağa taşırsak bizim en önemli noktalarımızdan biri olan 0.618'den fiyat dönmüş. Yani biz destek direnç belirlerken Fibonacci araçlarından yararlanabiliriz. Ama burada tüm noktaları destek direnç olarak düşünmek doğru değil. Çok fazla sayıda çizgi hem işlevsel değildir hem de grafiğiniz sade bir görünüme kavuşamaz. O yüzden ben de Fibonacci'nin buradaki bazı noktalarını kaldırdım. Eğer siz de kaldırmak istiyorsanız çizgiye çift tıklayın. Ardından ayarlar penceresinden istediğiniz seviyeyi kaldırıp ekleyebilirsiniz. Ben destek direnç belirlerken genelde sadece bu iki noktayı kullanıyorum. Onun dışındaki noktaları sadece oransal hesaplamada kullanıyorum. Evet, bu örneğimizle birlikte güzel bir destek belirlemiş olduk. Peki dirençleri nasıl belirleyeceğiz? Bunu da Fibonacci trend temelli uzatma aracıyla yapmıştık. Çok fazla ayrıntıya girmiyorum çünkü kanalda bunların hepsi için ayrı ayrı videolar var. Fibonacci uzatmasını da Borsa İstanbul 100 grafiğinde gösterelim. Hareketin başladığı nokta birinci noktamız, bu hareketin bittiği tepe ikinci noktamız ve son olarak düzeltmenin bittiği yeri de işaretleyip Fibonacci uzatmamızı çekmiş oluyoruz. Burada 1.618 noktası çok güzel bir direnç olarak karşımıza çıkmış. Fiyat buradan 3 kere dönmüş. Hatta sonuncusunda çok güçlü bir satış yemiş. Buradaki mumdan bunu anlıyoruz. Fibonacci ile hem desteği hem direnci belirledik. Şimdi bir sonraki maddemize geçelim. İkinci maddemiz Fibonacci ile stop noktası belirlemek. Aslında ikinci stratejimiz birinci ile yakından alakalı. Biz bu araçla destek belirleyebiliyorsak aslında stop noktası için de fikir almış oluyoruz. Çünkü biz stoplarımızı nereye koyarız? Güvendiğimiz ve fiyatın geçme olasılığının daha düşük olduğu yerlere. Örneğin buradan bir Fibonacci düzeltmesi çekelim. Bizim 0.618 noktamız burası ve bu seviyenin önemli bir seviye olduğunu biliyoruz. Örneğin biz bu seviyede alım yaptıysak bu bir formasyon olabilir veya başka bir nedenden dolayı. Şimdilik bununla ilgilenmiyoruz. Burada stopu nereye koyardık? 0.618'in alt seviyesi bizim için güzel bir stop seviyesi olabilir. Mesela buradaki örnek için stop seviyemizi 0.618'in altına saklasaydık çok güzel bir trade fırsatı yakalayabilirdik. Sıra geldik 3. maddeye. Fibonacci ile hedef belirlemek. Tamam, biz burada aldık. Stopumuzu da buraya sakladık. Fiyatın da bu seviyelerde olduğunu düşünelim. Peki hedef olarak hangi seviyeleri belirlememiz lazım? Öncelikle size şunu sorayım. Biz hedefi neye göre koyarız? Veya neye göre koymalıyız? Eğer bir ürünü aldıysak o ürünün dönme olasılığı olan dirence koyarız, öyle değil mi? Çünkü eğer belirlediğimiz direnç çalışır da dönerse biz çok iyi bir seviyeden çıkmış olacağız. O zaman biz Fibonacci ile önemli direnç seviyelerini elde edip bunlara göre hedef koyabiliriz. Peki direnci nasıl belirliyorduk? Az önce gösterdik. Fibonacci uzatma aracıyla. Hemen burada Fibonacci uzatma aracımı çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi biz bu seviyelerden işleme girmiştik. Hedef belirlerken dikkat etmeniz gereken seviyeler ilk başta 0.618 seviyesidir. Ardından 1 seviyesi, üçüncü olarak buradaki aralık ve son olarak da 1.618 seviyesidir. Siz bu şekilde birden çok hedef belirleyerek maksimum karla işlemden ayrılabilirsiniz. Örneğin 0.618 seviyesine geldiğinde pozisyonunuzun yarısını veya çeyreğini kapatırsınız. Bir seviyesine geldiğinde bir kısmını, üçüncü seviyeye geldiğinde bir kısmını ve dördüncü seviyeye geldiğinde pozisyonun tamamını kapatıp işlemden ayrılırsınız. Neden birden fazla hedef belirliyoruz? Çünkü eğer bir seviyeye bağlı kalıp sadece o seviyeye hedef koyarsanız belli riskleri var. Bunu size boş bir grafikte göstereyim. Mesela siz hedefi sadece 1.618 seviyesine koyduğunuzu düşünelim. Yani tek hedef koyduğunuz o da bu seviye. Eğer fiyat belirlediğiniz bölgeden önce dönerse, mesela 0.618'den veya 1 seviyelerinden dönerse siz eliniz boş ayrılmış olacaksınız. Hatta belki buradan dönüp sizin stop noktanıza gelecek, üstüne de zarar edeceksiniz. Veya başka bir senaryo. Siz bu ürünü bu seviyelerden almış olun. Direkt tek hedef belirlediniz. Orası da 0.618 seviyesi. Bu durumda da şu oluyor. Fiyat beklediğinizden çok daha yukarılara gitmiş oluyor. Siz çok daha fazla kar alabilecekken çok küçük bir karla pozisyondan ayrılmış oluyorsunuz. Bu sefer de karı kaçırmış oluyorsunuz. O yüzden birden fazla hedef belirlemeye alışın. Az önceki örneğimizde 4 hedefte gelmiş. Ama eğer fiyat erken dönseydi, örneğin bir seviyelerinden dönseydi, siz yine eliniz boş dönmemiş olacaktınız. Çünkü iki tane hedefiniz gelmiş olacaktı. Dördüncü maddemiz. Pozisyona girişte Fibonacci seviyelerini kullanmak. Fibonacci düzeltme aracını çekiyorum. Siz burada 0.618 seviyesine gelmiş diye direkt alsaydınız, evet belki karla çıkacaktınız ama bu her zaman işe yarayan bir metot değil. Fibonacci seviyelerini Tek başına kullanmak hatalı işlemlere yol açabilir. O yüzden diğer tekniklerle mutlaka destekleyin. Mesela buradan bir Fibonacci çekelim. Gördüğünüz gibi burada 0.618 noktasına güvenmiş olsaydınız işleminiz zararla kapanacaktı. Tamam, çok güzel çalıştığı yerler var ama çalışmadığı yerler de var. Bunu da bilmek gerek. Mesela burada bir Tobo trend devam formasyonu var. Bu formasyonun kullanımı, buradaki boyun çizgisi kırıldıktan sonra bir retest bekliyoruz. Destek direnç videolarından hatırlayacaksınız. Ardından işleme giriyoruz. Mesela burada bir retest gelmiş. Defalarca direnç olarak çalışan bölge burada nokta atış destek olarak çalışmış. İşte biz bu aşamada Fibonacci'den yararlanabiliriz. Az önce dediğim gibi Fibonacci'yi tek başına kullanmayacağız. Formasyonlarla veya diğer yöntemlerle birlikte kullanacağız. Mesela buradan bir Fibonacci belirleyelim. Gördüğünüz gibi retest'in yapıldığı yer 0.618 seviyesine çok yakın bir bölge. Yani burası alım için çok güzel bir bölge. Hemen bu formasyonun hedefine bakarsak derinliğini ölçüyorum, üstüne ekliyorum. Gördüğünüz gibi eğer buradan almış olsaydık hedefimize tamamen varmış olacaktık. Fibonacci seviyeleri ile Tobo formasyonu, boğa devam formunu birleştirmiş olduk. 5. maddemiz Fibonacci ile düşüşün veya yükselişin bittiği yeri zamansal olarak hesaplamak. Bildiğiniz gibi bunu Fibonacci trend temelli zaman dilimi aracıyla yapıyoruz. Aynı Fibonacci uzatmasını kullandığımız gibi 3 nokta belirleyip yeni tepenin oluşacağı veya trendin biteceği olası noktaları buluyoruz. Geçen videomuzda bunu Borsa İstanbul 30 grafiğinde göstermiştik. Şimdi de Bitcoin grafiğinde gösterelim. Hareketin başladığı nokta, bittiği nokta ve düzeltmenin bittiği nokta. Gördüğünüz gibi yeni tepemiz Fibonacci'nin 1.618 seviyesine gelmiş ve ardından tepe oluşmuş ve güçlü bir satış hareketi gelmiş. Bunun gibi nokta atış örnekler her zaman karşımıza çıkmaz. O yüzden bizim için 0.618 ile 1.618 noktalar arasında olması yeterliydi. Yani fiyat bu civarlardayken biz bir sonraki tepenin bu aralıkta olma ihtimalini düşüneceğiz. Peki biz bu tekniği niye kullanıyoruz? Bir kere en başından bir sonraki tepeyi ve bir sonraki dibi bulmak için. Az önce yaptığımız örneği tekrar açalım. 4 tane hedef belirlemiştik. Biz burada şunu da yapabilirdik. Trend temelli zaman dilimi aracını aldım ve işaretledim. Şimdilik arkadaki çizimleri kaldırayım. Bu örnekte de tepe neredeyse nokta atış 1.618'e gelmiş. Ama biz şunu düşüneceğiz. Eğer fiyat bizim hedeflerimize gelmemişse ve buradaki zamansal aralığı geçmişse, örneğin epey bir zaman geçti, fiyat hala buralarda, biz burada pozisyona kapatmayı düşünebiliriz. Çünkü artık zamansal olarak bir orantısızlık vardır. Bizim beklediğimiz hedefler gelmeyebilir. Biz bu durumda pozisyonun tamamını bu seviyeden kapatmayı düşünebiliriz. 6. Fibonacci araçları ile yeni formasyonlar keşfetmek. Bu araçları iyi öğrendikten sonra sürekli dalgaları birbirine oranlayıp ölçümler yapacaksınız. Sırf bu ölçümleri yaparak formasyonlar bulmuş birçok kişi var. Ekranda bazılarını görüyorsunuz. Bu ölçümlerden harmonik kalıplar ortaya çıkıyor. Bir sürü çeşitli harmonik var. Hatta bunlardan birçoğu yeni bulundu sayılır. Siz de bu ölçümleri yaparak formasyonları keşfedebilirsiniz. Belki de başarı oranı çok yüksek formasyonlar elde edeceksiniz. 7. maddemiz Fibonacci ile katlama hedeflerini kullanmak. Formasyonların çoğunda hedef formasyonun derinliği kadardır. Yani buradaki tepe ile dip arasındaki derinlik kadardır. Ben hedeflerin bu derinin katları kadar yükselip geri döndüğünü çok kez test ettim. En bilinen, en basit olan çanak olduğu için de onun üzerinden göstereceğim. Fibonacci uzatması aracıyla bu derinliği ölçtükten sonra çanağı hedef olarak katlayabilirsiniz. Örneğin 1 katı, 1.618 katı, 2 katı, 3 katı gibi. Burada yakınlaşırsak gördüğünüz gibi buradaki seviyeler 1.272, 1.382, 2 şeklinde gidiyor. Eğer çok güçlü bir hareket bekliyorsanız hedefleri bu şekilde çok daha uzağa koyabilirsiniz. Ama benim test ettiklerim genelde 1 ve 1.618'in üstüne çıkamadı. Bu noktalardan satış yedi. Mesela grafiğimizi oynatalım. Gördüğünüz gibi 1.618'e fitil atmış ve çok hızlı bir şekilde geri çekilmiş. Ve son maddemiz Fibonacci ile zamansal onay almak. Zamansal onay kavramını bir önceki videoda çok ayrıntılı bir şekilde anlattığım için şimdi sadece üstünden geçeceğim. Tamamını şimdi anlatmam mümkün değil çünkü çok kapsamlı bir konu. Fibonacci ile ölçümlerinizi yaparken belirlediğiniz dalgalar birbirine yakın sürede oluşmalı. Bu bir grafik formasyonları, harmonik kalıplar veya trend kanalları olabilir. Hiç fark etmez. Eğer ölçümleriniz aşırı orantısız oluyorsa, örneğin omuz baş omuz formasyonunda sağ omuz çok geniş bir zamanda gerçekleşirken baş ve sol omuz çok hızlı bir şekilde gerçekleşmişse ve formasyon hala hedefine ulaşmamışsa işlemden çıkmayı düşünebilirsiniz. Çünkü o formasyon geçerliliğini yitirmiş demektir. Formasyonun oluştuğu andaki arz talep dengesi artık ortadan kalkmıştır ve siz pozisyonunuzu kapatmayıp da hedefleri beklemeye devam ederseniz elinizdeki kardan da olabilirsiniz. Gelelim videonun ödevine. Size 8 farklı teknik anlattım. Siz bunlardan 4 tanesini seçip o seçtiğiniz tekniklerle ilgili birer örnek bulup Telegram eğitim grubumuza atabilirsiniz. Evet dostlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın, iyi çalışmalar.